Akşam yemeğine kalın diyeceğim ama
<laughs>
bugün yemek yok galiba.
Pizza söyleriz.
Teşekkür ederiz.
Ee, biz yavaştan artık geç olmadan.
<laughs> Evet, bence de değil mi? Yani e, ne derler? E, evli evine, köylü köyüne.
Aslında ben bunun sözünü Deniz'e vermiştim. Yani sizinle bu ilk karşılaşmamızda, yıllar sonraki ilk buluşmamızda bu konuyu açmayacaktım ama az önce içeride yaptığım zaman yolculuğu galiba beni biraz cesaretlendirdi. Yani şimdi ben bir şeyler söylemeye çalışacağım ama umarım yanlış yapmam. Yanlış olursa da siz de benim kusuruma bakmayın lütfen. Çünkü insan on beş yıl boyunca Amerika'da kalınca bazı gelenekleri, görenekleri unutabiliyor haliyle. Hatta bazılarını da hiç öğrenmemiş oluyor. Ama uzun lafın kısası biz Deniz'le evlenmeye karar verdik.
Oha!
Evde başka biri mi var?
Aa, ne alakası var?
Kedidir kedi ya, kedi.
Kedi mi? Kediniz mi var?
Kedi mi dedim ben? Yok, kedi değildir o. Ee, kettle, kettle.
Kettle. Neyse. E, kettle. Ben kusuruma bakmayın böyle pat diye söyledim ama.
Evet yani damdan düşer gibi oldu yani.
Yani evet Yiğit oğlum, yani biraz acele değil mi bu? Tabii gerçi İrem için sıkıntı yoksa bizim için de yok yani. Değil mi?
İrem mi? Pardon, bu İrem kim? Kim bu İrem? Ben bu İrem'in adını çok duymaya başladım çünkü.
Ay ben İrem mi dedim? <laughs> Yanlış söyledim. İrem değil ya. Ben kettle dedim. Ay ne diyorum, kettle ne? Deniz dedim ben, Deniz.
Ne diyorsun sen hanım? Çok düşün az konuş demişler.
Her neyse. Yani yol yordam yanlış olsa da ben Deniz'i yıllardır seviyorum. Ve onunla hayatımı birleştirmek istiyorum.
Ay çok romantik.
Öyle mi?
Yiğit'ciğim böyle olmaz yalnız. Yani biz geleneklerine bağlı bir aileyiz, öyle değil miyiz?
Bilmem. Öyle mi sanım?
Ö- öyleyiz, öyleyiz, öyle olmalıyız yani. Değil mi? Yani <laughs> oğlum ne bilelim yani biz de sürekli kız vermiyoruz değil mi? <laughs> Biz de ilk kez kızımızı evlendireceğiz değil mi? <laughs> Evet, bu iş böyle olmaz. Olmaz. Farukcuğum bir şey söyler misin?
Ben mi?
Farukcuğum sen babasın, bir şey söyle değil mi?
Ah, şu kettle'ın da dili olsa da keşke hep bir şeyler söylese. Değil mi?
Ah, ah evet keşke değil mi?
Keşke.
Deniz sen iyi misin?
İyiyim.
Heyecanlandın mı?
<laughs>
Kettle. <laughs> Yani biz bunu kendi aramızda çözebiliriz değil mi?
Ee, Faruk.
Şimdi tabii böyle <clears throat> durumlarda aslına bakarsanız yani işin doğrusu böyle kuru kuruya olmaz.
Ha! Olmaz.
Yani kuru kuruya oluyor böyle, olmaz. Ee, her şeyin usulüne uygun yapmak lazım her şey. Usulü var, her şeyin bir usulü var yani. Değil mi hanım?
Evet, her şeyin bir usulü var. Olmaz. Ee, ablası gelsin.
Ablam. Elif teyzeciğim benim ablam yok biliyorsunuz.
Ay biliyorum oğlum, bilmez miyim ablan olmadığını? Ay.
Gözlüklerini istiyordun galiba anne.
Evet çocuğum, e, Yiğit abini daha iyi göreyim ben. <laughs> Evet, e, şey, baban gelsin çocuğum. Baban gelsin. Değil mi Farukcuğum, babası gelsin. <laughs> Evet. Ee, babası gelsin. Allah'ın emri. Ne derler böyle durumlarda Farukcuğum şey... E, e, <laughs> ne derler? Heyecandan unuttum. <laughs> Peygamberin kavliyle, Allah'ın emri peygamberin kavliyle istesin. İstesin oğlum. Baban gelsin Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızımızı bizden istesin. Oh. Oh.
Peki baba yerine başka bir aile ferdi olabiliyor mu?
Olur canım. Dede olur, dayı olur. Olur yani.
Okey. Amcam var, amcam gelir.
Amca iyi, iyi amca iyi. Amca baba yarısı.
Benim için babadır zaten, evet. Ama Amerika'da.
Aa daha iyi. Çünkü yani ne acelesi var? Acele etmesin. Yani saraydan kız istemiyorsun ki sonuçta. <laughs>
Yani. <laughs> Yani.
Ha. E ben tamam amcama söylüyorum o zaman.
Tamam, e, biz de düşünme fırsatı buluruz böylece. Bizim için de çok ani oldu. Değil mi kızım?
Babacığım buradayım ya ben.
Değil mi kızım?
O zaman Ben en yakın zamanda tekrar misafiriniz olacağım, rahatsız edeceğim sizi. Bu sefer amcamla.
Düğünümüz olacak.
Evet. Deniz'in ailesinin evi burası. Yiğit Bey?
Yine gel olur mu?
Deniz'in doğum günündeki kız. Onların burada ne işi var?
Aa, anneciğim, sonra ararım seni.
Tabii kızım tabii. Hoşça kalın.
Anneciğim. Allah Allah, ben yanlış bir adrese mi geldim? Yo, doğru adres.
Ya Farukcuğum ah senin yüzünden bu kız bunları hep şımartıyorsun çünkü.
Ya benle ne alakası? Hayır, hayır lütfen sakin ol.
Ay vallahi bu kız beni öldürecek.
Sakin ol bak. Ya tamam sakin ol sen.
Vallahi öldürecek bak. Ömrümden ömür gitti.
Ya dur bakalım iyice bakalım iyice.
Ömrümden ömür gitti.
Deniz ailemin adresi diye başkasının adresini mi vermiş? E niye yapsın ki bunu? Allah Allah. Bu işler iyice enteresan bir hal almaya başladı.